Hoş geldiniz. Hoş bulduk. <laughs> Ay Filiz Hanım'cığım sizi çok özledim. <laughs> Oy sizi de çok özledim. Hadsizsin. Şuursuzsun. Ukalansın. Falan ama. <laughs> ben de seni çok özledim ya. Gel bir daha yapayım. <gülüyor> <gülüyor> Hayatım, duygularını gerçekten dobra dobra inanılmaz açık ediyorsun. Helal ya, sabahtan beri iltifatlar falan mutlu ediyorsun beni. <gülüyor> <gülüyor> Ve hemen karnım acıkıyor. Ha, bunun da bütün kalbine giden yollar midesinden geçiyor. <laughs> Yiyelim evet. mi bir şeyler? Betül Hanım'la Şahide Bey içerideler. Buyurun siz geçin, ben de bir şeyler hazırlayayım. Ne, he? hey, içerideler mi? <laughs> Gel bakalım. <laughs> Babik canım kızım benim. Ah benim canım kızım. Ay hoş geldin yavrum. Hoş bulduk abiciğim. oh. anneciğim. Oh, ay Hoş geldin kızım. Hoş bulduk babacığım. Hoş geldin. <laughs> <Aferin. Aferin. gülüyor> geçin çocuklar geçin geçin oh, geçin. Sonunda geçin. barıştınız oh, demek. Oh, oh be he. oh oh. <laughs> Yani vallahi barışmazdım ama şimdi Erol öyle bir yalvardı. Ay öyle bir ayaklarıma falan kapanmalar dedim yani sonuçta çocuklarımın babası. Tabii yavrum tabii yani evlilik ne kadar önemli bir müessese. Öyle değil mi çocuklar? Yani evlilikte eşlerin birbirlerine karşı dürüst olmaları çok önemli. Eşlerin birbirlerine karşı sadık olmaları çok önemli. Öyle değil mi? Öyle değil mi Şadi? Aa. Niye şimdi öyle bir anda bana baktık? Ben sadık değil miyim Betül? <laughs> bilemiyorum Şadi, bilemiyorum. Umuyorum öylesindir. Aa, olur mu öyle şey Betül? Ya böyle bir şey aklına getirmem bile hoş değil. O zaman getirtene bakacaksın Şadi. Ya Be Betülcüğüm, <laughs> çocuklar. O olur mu canım? Betül ne demek istiyorsun sen şimdi? Sadeciğim lütfen susar mısın? Şu anda çocukların yanında bunu konuşmak istemiyorum. Biz zaten bunu seninle sonra konuşacağız. İşte anne, baba. Biz barıştık. Siz yapmayın lütfen. Hani şu andan sonra kavga etmeyin lütfen. Hayır ben ne yaptım o bilsem? Babacığım vallahi bence annem sizi biraz kırılmış. Yani ben olsam böyle gönlünü almak için falan bir şiir yazardım. Mesela Erol bana bir şiir yazmıştı. Aa, Erol sana şiir mi yazdı? Evet anneciğim o kadar güzel bir şey. Bak okuyorum hemen. Ee, fırtınalar eser yüreğimde sensiz. İlk diyen bir çiçekti senin gibi eşsiz. Burada eşsiz ben oluyorum. Ay Şadi sen o şiiri Filiz'e mi yazdın? Erol, o şiiri babam mı yazdı? Ama kimden ilham aldı acaba? Aferin baba, yani söylemedik, söyledin şu anda. Sürprizi bozuldu. Oğlum ben söylemedim ki. Vallahi bravos ya. Tekrar yalanlar, tekrar yalanlar. Sen bir hayal Hayır, bak çok yanlış değerlendirdin şu anda. Kelimeyim, hayır. Lütfen. Ay berbat ettim. Ay her şeyi ben, her şeyi ben berbat ettim. Ay Ay ama benim canım kocam. Ay benim bak kocam. Ay Şadi, ben ne zannettim biliyor musun? Sen o şiiri gittin bir başka kadına yazdın zannettim. Allah Allah. Betül sen benim kaç senelik karımsın. Ben sana şiir yazmamışım. Gidip başka kadına mı şiir yazacağım? Ay evet Şadi ya. Sen bana niye hiç şiir yazmadın? Ya sana niye şiir yazayım ki ben Betül? Ne demek istiyorsun Şadi? Ha ne demek istiyorsun? Ben ben şiir yazılacak kadın değil miyim Şadi? Ya hayır öğretemek istemedim tabii ki canım. Tamam Şadi tamam. Lütfen daha fazla konuşma. Ben anlayacağımı anladım Şadi. Ya hayır, yanlış anladın. Ya, Nereye? Allah Allah. Betülcüğüm hala mı? Hala Şahit. Ben küstüm sana. Ama ben sana şiir yazdım. Gerçekten mi? Evet. Ay hadi çok heyecanlandım. Okur musun lütfen? Bir numarasın. Gıybette dedikoduda. Emsalin yok hele entrikada. Tarzına hayranım. Teksin bu dünyada. Ürküyorum bazen yanında. Lütfen biraz da sen beni anla. çok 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 beğendim Şadi çok güzel. Ha beğendim saydı. Ay çok be Ay, bakabilir miyim beğenmek ne kelime yani ben ben bayıldım bunu. Ay sen beni ne kadar güzel anlatmışsın Şadi. Ay beni çok iyi tanıyorsun Şadi bak hele şu ürküyorum bazen yanında. Şadi. <laughs> Teşekkür ederim. Ne demek? Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Karanlıklardan çıkmalı.